Ayakkabı giyerim, önü beyaz olursa, kaynanamı severim, oğlu güzel olursa.
Ayakkabı giyerim, önü beyaz olursa, kaynanayı severler, oğlu güzel olursa.
Şavşat'a doğru yola çıktık. Şu an Soğuk Su kavşağındayız. Karagöl, Balıklı Göl ve e, Seyir Tepesi var Şavşat'ta, Yavuzköy'de. Oraları gezeceğiz. Evet, şimdi Şavşat'taki Karagöl'e geldik. Şimdi ufaktan buraya geziye başlıyoruz. Şavşat merkezden yarım saat kırk dakikaya çıkıyorsunuz e, Karagöl'e. E, Milli Parklar bünyesinde e, girişe de bir on beş lira bir giriş ücreti var, araç olarak söylüyorum. Ama tabii gayet güzel. Hem de yüksek bir yerde hem de güzel bir şekilde korunmuş. Karagöl'e çıkarken hemen gölün kenarına şöyle bir hem restoran hem de küçük bir otel yapmışlar. Dışı ağaç kaplı bunun aslında. Beton kısmında biliyorum full ağaç olsa daha iyi olacağını düşünüyorum ama yine en azından görüntüyü bozmamış. Şurada da tekne turları var. Şuraya gelip burada gezebiliyorsunuz.
Volkan. Dur az geçin bakayım. Geçin. Nereye çekin? Tamam.
Şöyle bir yürüyüş yolu var. Arabayı girişte park ediyorsunuz. Şöyle yürüyüş yolundan etrafını tam böyle daire şeklinde gölün kenarından geziyorsunuz. Buralara araç girişi yasak. Şöyle bir manzara. Şöyle tekne turları da yapılıyor ileride. Gölün etrafından üç yüz altmış derece döndük. Ufak bir piknik yaptık. Şimdi gölün diğer tarafından yürüyüp ee, Pınarlı Köyü yani Sulaban'daki Balık Gölü'ne doğru gidiyoruz şu an. Şöyle bir manzarada.
Şu anda yeğenimle geziyorum.
<laughs> Evet yenge, senden yorumları alalım. Nasıl göl?
Çok güzel.
Hı hı. Var mı buraya gelmek e, tavsiye eder misin gel, gelmek isteyenlere?
Evet, herkesi de tavsiye ederim. Gelmelerini bekliyorum.
Evet. Teşekkürler.
Ama çok güzel. Ama herkes kendi kahvaltısı olur, yemek içmek olur. Kendisi getirse daha iyi olur.
Tamam.
Burada göllere işte ekmek filan atmak yasak olduğu için aç kalırlar. Ekmeklerini alsınlar yanlarına.
<laughs>
Bugün biz aç kaldık, komşulardan istedik.
Teşekkürler. <laughs> Şu manzarayla Karagöl'e veda ediyoruz.
Normalde Balık Gölü'ne doğru çıkacaktık ama yollardan dolayı e, çok müsait değilmiş. E, o yüzden şu an Yavuzköy'e doğru çıkıyoruz. Bu yol Şavşat'tan yukarı doğru Ardahan'a doğru devam ediyor. Yeşillikler içinde güzel bir yol. Evet, şu an Yavuzköy'e geldik. Yavuzköy'ün üstünde bir teras kısmı var. E, oradan manzaraya bakacağız. Gerçekten buranın doğası müthiş. Artvin'de şöyle bir şey var aslında. E, ilçe merkezleri, il merkezleri çok iyi değil. E, Artvin'e geleceksiniz, köylere ve yaylalara gitmenizi tavsiye ederim. Şimdi devam ediyoruz seyir terasına doğru. Yenge, var mı söylemek istediğin? Şavşat.
Söylemek istediğim ilçe hariç Şavşat'ın köyleri çok güzel, çok müthiş yani.
Hı hı. Evet.
Şu an çok sevdim. Ee, yeğenim sen de beni gezdirdiğin için çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim yengeciğim, ne demek?
Çok memnun ettin.
Sağ ol.
Allah da seni memnun etsin.
Tamam. Yavuzköy seyir terasındayız. Müthiş bir manzara var.
Mini demeye geldim, kaymak yemeye geldim.
Meni demeye geldim, kaymak yemeye geldim. Kay değil, yarı görmeye geldim.
Merhamet kaymak değil mi? Yarımı görmeye geldim. Oh.
Kollarında bilezik, şıngırdamaz, oynamaz. Ver anne sevdiğine, kendi düşen ağlamaz.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel benim sevdiğim ol, dosta düşmana karşı.
Parmağında üç yüzük, üçü de nazik nazik. Babamın eniştesi hem kibarı hem nazik.
Gördüm, ben bilmiyorum annem çok.
Entarımın moruna, varmam köylü oğluna.
Oğluna, oğlu değil mi?
Köylü oğlu değil mi, takmam onu koluma.
Onu koluma.
Entarım dar olacak, yandan pila olacak. Bizi alan orayı geçir. <laughs>
Bizi alan damatlar memur olacak.
Tamam. <laughs> Teşekkürler.
Yavuzköy manzarasıyla videoyu bitirmek istiyorum. Buralara mutlaka gelin, buraları mutlaka görün. Yani e, Artvin'i görmeden ölmeyin derim ben size. Ardanuç olsun, Şavşat olsun, Borçkası olsun, Hopası olsun, Kemalpaşa'sı olsun, Murgul olsun, her yeri ayrı ayrı güzel. Mutlaka Artvin'i görmeden ölmeyin. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.